Merhabalar değerli Rüya Yorumu TV izleyicileri. Ben Rüya, bugün en serinletici ve bereketli rüya konusunu sizlerle paylaşacağım. Rüyasında karpuz gördüğünü söyleyen kaç kişi var aramızda? Bu soruya eminim birçoğunuz ferahlıkla evet diyeceksiniz. Karpuz rüyaları en serinletici ve bereketli anlamlar taşıyan rüya türlerinden biridir. Karpuz, serinliğin, bolluğun ve yaz bereketinin en güçlü sembolüdür. Yüksek su içeriği ile susuzluğu gideren, büyük boyutu ile doyuruculuğu simgeleyen karpuz, rahatlama, ferahlık ve doğal tatmin demektir. Karpuz gibi büyük, serinletici etki, doğal şerbet ifadeleri karpuzun ferahlık anlamını gösterir. Rüyalarda karpuz görmek, yaşamsal serinlik, bereket artışı, doğal tatmin ve ferahlatıcı dönemleri simgeler. Rüya Yorumu TV'nin bu özel programında karpuz görme rüyalarının 6 farklı türünü ve serinlik mesajlarını detaylıca inceleyeceğiz. Bu program sonunda gördüğünüz karpuz rüyasının size hangi bereket ve ferahlık mesajını verdiğini tam olarak anlayacaksınız. İlk olarak en büyük türden başlayalım. Büyük karpuz görme rüyaları. Rüyanızda çok büyük karpuz gördüyseniz bu büyük bereket, bolluk dönemi ve önemli kazançların işaretidir. Büyük karpuz görmek ne anlama gelir? Büyük bereket yaşayacaksınız. Bolluk dönemi gelecek. Önemli kazançlar elde edeceksiniz. Doyurucu başarılar yaşayacaksınız. Hacer Hanım'ın rüyası çok büyüktü. Dev gibi karpuz gördüğünü, o kadar büyük ki taşıyamadığını anlatıyordu. Çok şaşırmış ve sevinmişti. O dönem maddi sıkıntılar yaşıyor, küçük kazançlarla geçinmeye çalışıyordu. Rüyasından sonra beklenmedik büyük bir iş fırsatı çıktı. Çok bereketli bir dönem yaşadı. Büyük karpuz gördüyseniz büyük fırsatlara hazır olun. Bolluk dönemi yaklaşıyor. Şimdi en tatlı türden karpuz yeme rüyalarına geçelim. Rüyanızda karpuz yediğinizi gördüyseniz bu hayattan tatmin, doğal iyileşme ve serinleme ihtiyacının karşılanmasının işaretidir. Karpuz yemek ne anlama gelir? Hayattan tatmin olacaksınız. Doğal iyileşme yaşayacaksınız. Serinleme ihtiyacınız karşılanacak, stres azalacak ve huzur bulacaksınız. Mehmet Bey'in tecrübesi çok serinleticiydi. Çok tatlı karpuz yediğini, çok serinlediğini, susuzluğunun gittiğini anlatıyordu. Sanki yeniden doğmuş gibiydi. O dönem çok stresli ve yorgun geçiriyordu. Dinlenmeye ihtiyacı vardı. Rüyasından sonra tatil planı yaptı. Doğayla iç içe kalarak kendini yeniledi. Karpuz yeme gördüyseniz dinlenme zamanı geldi. Doğal iyileşmenize odaklanın. En çalışkan türlerden biri karpuz yetiştirme rüyalarıdır. Rüyanızda karpuz yetiştirdiğinizi gördüyseniz bu sabırlı çalışma, uzun vadeli yatırım ve doğal büyüme sürecinin işaretidir. Karpuz yetiştirmek ne anlama gelir? Sabırlı çalışacaksınız. Uzun vadeli yatırım yapacaksınız. Doğal büyüme süreci yaşayacaksınız. Emekleriniz büyük meyve verecek.
Ayşe Hanım'ın rüyası çok üretkendi. Karpuz fidelerini diktiğini, özenle suladığını, büyük karpuzlar hasat ettiğini görüyordu. Çok mutlu ve gururluydu. O dönem yeni bir projeye başlamış, sonuçlarını merakla bekliyordu. Rüyası ona sabırlı olması gerektiğini gösterdi. Projesi çok başarılı oldu ve büyük karlar elde etti. Karpuz yetiştirme gördüyseniz sabırla bekleyin. Uzun vadeli planlarınız başarılı olacak. Şimdi dikkat edilmesi gereken çürük karpuz görme rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda çürük, bozuk karpuz gördüyseniz, bu kaçırılan fırsatlar, bozulan planlar ve zamanında değerlendirilmeyen bereketlerin uyarısıdır. Çürük karpuz görmek ne anlama gelir? Fırsatları kaçırmışsınız, planlarınız bozulabilir, zamanında hareket etmemişsiniz, yeni fırsatlara odaklanmalısınız. Fatma Hanım'ın rüyası çok uyarıcıydı. Güzel karpuzun içinin çürük olduğunu görünce çok üzüldüğünü anlatıyordu. Çok hayal kırıklığına uğramıştı. O dönem cazip görünen ama güvenilmez bir iş teklifi almıştı. Rüyası ona dikkatli olmasını söyledi. Araştırınca teklifin sahte olduğunu anladı. Çürük karpuz gördüyseniz görünüşe aldanmayın. Fırsatları dikkatlice değerlendirin. En paylaşımcı türlerden biri karpuz paylaşma rüyalarına geçelim. Rüyanızda karpuz paylaştığınızı gördüyseniz, bu cömertlik, sosyal bereket ve mutluluğu çoğaltma yetinizin işaretidir. Karpuz paylaşmak ne anlama gelir? Cömert olacaksınız, sosyal bereket yaşayacaksınız, mutluluğu çoğaltacaksınız, paylaştıkça çoğalan bereket alacaksınız. Hasan amcanın rüyası çok cömertti. Büyük karpuzu dilimleyip herkese dağıttığını, herkesin mutlu olduğunu görüyordu. Kendisi de çok memnundu. O dönem maddi durumu düzelmiş ama paylaşma konusunda tereddüt ediyordu. Rüyası ona cömert olmasını söyledi. Çevresine yardım etmeye başladı ve çok daha bereketli oldu. Karpuz paylaşma gördüyseniz cömert olun. Paylaştıkça bereketiniz artacak. Son olarak en serinletici türde olan karpuz suyu içme rüyalarından bahsedelim. Rüyanızda karpuz suyu içtiğinizi gördüyseniz bu derin temizlenme, toksinlerden arınma ve yaşamsal yenilenmenin işaretidir. Karpuz suyu içmek ne anlama gelir? Derin temizlenme yaşayacaksınız. Toksinlerden arınacaksınız. Yaşamsal yenilenme geçireceksiniz. İç temizlik ve berraklık bulacaksınız. Zeynep Hanım'ın rüyası muhteşemdi. Taze karpuz suyu içtiğini, vücudunun temizlendiğini, çok berrak ve temiz hissettiğini anlatıyordu. Sanki yeniden doğmuştu. O dönem sağlık sorunları yaşıyor, vücut yorgunluğu çekiyordu. Rüyasından sonra detoks programı yaptı. Sağlığı dramatik şekilde düzeldi ve çok enerjik oldu. Karpuz suyu içme gördüyseniz vücut temizliği zamanı. Doğal detoks yapın. Karpuz rüyalarında karpuzun büyüklüğü, tazeliği ve tadı çok önemlidir. Ayrıca karpuzla ilgili hisleriniz de rüyanın anlamını belirler. Ferahlık mı, hayal kırıklığı mı hissettiniz? Bu rüyalarda genellikle serinlik, bereket ve tatmin duyguları yaşanır. Karpuz rüyaları, doğal yaşam döngülerimizi ve bereket potansiyelimizi yansıtır.
Değerli Rüya Yorumu TV izleyicileri, bugün karpuz görme rüyalarının 6 farklı türünü inceledik. Unutmayın, karpuz rüyaları genellikle bereket, serinlik ve doğal tatmin mesajları verir. Bu rüyalar, yaşamın tatlı yanlarını ve bereketli dönemleri müjdeler. Sizden ricam, yorumlara gördüğünüz karpuz rüyalarını yazın. Nasıl karpuz gördünüz, nasıl hissettiniz? En serinletici karpuz rüyalarını gelecek çarşamba günkü özel programımızda yorumlayacağım. Gelecek pazartesi Rüya Yorumu TV'nin yeni programında rüyada su görmek konusunu inceleyeceğiz. Su rüyaları temizlik ve bereket hakkında ne mesajlar veriyor, beraber keşfedelim. Rüya Yorumu TV'yi beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Rüyalarınızın size karpuz gibi tatlı bereket getirmesi dileğiyle pazartesi günü görüşmek üzere.